Taktın mı klipsi? Eldivenler şekil, önümden çekil.
Götüm buz. Buraya gidiyoruz değil mi?
Evet, bu sefer pek sevdiceğim, pek manitam, canım minnoşum Duygu'yla beraberiz. Urla taraflarına doğru gideceğiz. Oralarda bir çay kahve içip geri döneceğiz. Belki yolumuzun üstü VIP Moto. <laughs> Gene VIP Moto'ya gider bir şeyler alırız değil mi? Alır mıyız?
Olursa ben nefes alamıyorum.
Niye nefes alamıyorsun?
Bilmem, burayı çok mu sıktım? Şunu biraz açalım.
Orayı neyini sıktın oradan? Gel bakalım aşkım. Gel bakalım. Oha! Dakika bir gol bir vurdun kafayı. Dur aşkım bekle.
Şimdi bağlandı.
Heh. Olduk çok şükür.
Yandım, hadi gidelim artık, ter içinde kaldım.
Tamam hadi gidelim. Telefonun Bluetooth'unu açabilirsin artık.
Aa, açamayacağım artık.
Haydi bakalım çıkıyoruz yola. Aşkım çok rahat edeceksin bu seferki sürüşte. Neden diye sor. Heh, motora yazılım yaptırmadan önce böyle gaza basmalarımda sürekli arkaya böyle ani atıyordu ya seni. Korkuyordun sen, panik oluyordun. Şimdi o gaz etkileri düzenlendi. Motor şu an aslında daha fazla güç üretiyor, daha fazla güç ortaya çıkartıyor. Fakat o arkaya atma olayları yok oldu. Daha düzenli gelişiyor her şey. Daha kontrollü. O yüzden rahat edeceksin. Ve şu an bak A modundayız. Önceden biz standart modda gidemiyorduk seninle. B'yi alıyorduk kalkış yaparken falan. Şimdi bayağı bak A'da tıkır tıkır gidiyoruz yani. Olaylar böyle. Nereye gidiyoruz? Urla. Nereden gidelim şeyden?
Senle şeye gittik ya. Starbucks'a.
Ha. Starbucks'a gidelim diyorsun. Reklam anlaşması mı yapsak acaba? Pazar günleri herkes motosikletiyle çıkıyor. Ben seni çıkartana kadar tabii atla karayı seçiyorum, o ayrı mesele. Fark etmiş mi gaz etkileri? Bak düşün, şu an A modundayız yani, bu en güçlü mod şu anda.
Arkadan kullanılması çok daha keyifli.
<laughs> Bir kere bir kahve içmiş 76.000 gelmiş. Oha, şansa bak. Her gün bir tane kazanabiliyorsun ve kız bir şansını kullanıyor, 76.000. Oh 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 oh. Şansa bak. Kara borsadan kahve satar orada o zaman o.
<laughs> Sen olsan yapardın canım, ondan şüphemiz yok. Takipçimiz yazmış işte günümüzde şu an mt-09 SP'nin nasıl söyledim lan, hem Türkçe hem İngilizce. mt-09 SP'nin fiyatıyla ilgili de biraz keşke konuşsak diye değerlendirsek, yorumlarınızı bir alsak gibi bir şeyler yazmış. O günden beri aklımı kurcalıyor. Hakikaten yani günümüzde şu anda <clears throat> 2800 lira civarında bir asgari ücretimiz var. Ve asgari ücretli bir insan bu motora binemeyecek demek oluyor baktığın zaman. Çünkü en son baktığımda 200 bin liralar, 210 bin liralar civarındaydı yanlış hatırlamıyorsam. Bir ara 170-180 bandında olduğu zamanları hatırlıyorum geçenlerde. Hani biz önceden şöyle konuşurduk. Abi hatırlar mısın 2 yıl önce işte 10 bin lira daha ucuzdu, 20 bin lira daha ucuzdu falan derdik ama şimdi öyle bir zamana geldik ki abi hatırlıyor musun 2 hafta önce 20 bin lira daha ucuzdu, 10 bin lira daha ucuzdu gibi gerçekten tuhaf konuşmalar ortaya çıkar oldu. Şimdi 2800 lira maaşla diyelim ki genç bir arkadaşım çalışıyor, motor alma hayali var, para biriktirecek, nasıl biriktirecek? Diyelim ki bu adam aynı zamanda da okuyor. Okul giderleri, işte ev kirası, faturası, bilmem nesi falan derken yani genç bir bireyden bahsediyorum size arkadaşlar. MT-09'a binebilecek bir yaş aralığı. Bir de aynı zamanda belirli bir akıl olgunluğu da istiyor. Çünkü şakası olmayan bir makine. Hani bahsettiğim yaş profili ortalama 25 diyelim. Yani 23-25 yaş aralığı olsun minimum. Minimumundan bahsediyorum yine. Şimdi 23-25 yaşındaki bir insan asgari ücretle çalışarak ve kendi yaşamındaki ana ihtiyaçları karşılamaya çalışarak nasıl bu motoru alır? Dolara bakıyorum, bugün baktığımda 13.70. Kaçıydı aşkım bugün?
Beşi.
Bugün 5'i, evet. 5 Aralık itibariyle 5 Aralık 2021 bayağı 13.70 dolar. Ya geçen gün artık Afrika paraları bile bizim paramızın önüne geçmiş ya. Olacak iş değil. Bayağı işte o Asya ülkeleri gibi kullanılmaya başlayacağız. En ucuz işçilik Türkiye'de. Hadi Türkiye'de yaptıralım edelime dönecek iş. Ekonomimiz bayağı bir kötüye gidiyor. Motor fiyatları yükseliyor. Haliyle yedek parça fiyatları da yükseliyor. Bir de anlam veremediğim şöyle bir şey var. Mesela bu motor diyelim ki 2014 model, tamam mı? Ben kalkıyorum diyorum ki ulan 2021'i bunun olmuş 210 bin lira. Hadi 200 bin lira olmuş. O zaman ben bu motoru kaça almıştım abi? Ben bu motoru zamanında 27,5'a almıştım sıfır çıktığında 2014 yılında. O zaman şimdi sıfırı 220 ise bunun, ben bunu 120-130'dan aşağı koymam. Bak direkt kafa buralara gidiyor. Ya da işte 170 koyarım ben de, 150 koyarım ben de. Sonuçta sıfırından gene ucuz. Ucuz mu ucuz sıfırından.
Arkadaşım şimdi senin motorun durduğu yerde kilometre mi düşüyor? Yani sen hiç mi kullanmıyorsun bu motoru? Artı hiç mi özellik eklenmiyor senin motoruna? Yeni motora, çıkan motora. Çıkan motorda bir sürü adamlar yeni argeler yapıyor, yeni çalışmalar yapıyor. Yeni bir model altında, adı altında çıkartıyor. 2021 model diye çıkartıyor onu. Yani en ufak aynada bile değişiklik olsa değişiklik değişikliktir abi yani. Sen kalkıp da motoruna ekstra bu şekilde bir değer biçmemelisin. Pazarı da mahvediyoruz bu şekilde. Diyorlar ki o benim motorum değer kazandı, gördün mü? Ondan sonra satayım da kar edeyim bari. Bak bak gördün mü işte bir hafta önce benim motorum 80'di, bugün 90 falan diye. Aşkım şurada viraj yapayım mı be? Çok istedim be. Ya Allah'ını seversen. Ya lütfen ya. <laughs> Şurada bir yapayım ya. Ha, azıcık yapacağım, azıcık. <laughs> Yerler yağlanmış. X-Max'e gidiyor bak, bizim gibi karı koca. Yamaha kardeşliği. Ondan sonracıma ne oluyor? İkinci el piyasası da alev oluyor. Bu sefer kenarda 3-5 para biriktiren de almak istese de alamıyor. Pazar saçma sapan bir hale gidiyor. Dostlar diyeceğim o ki şu an ne sıfır motor alınır, bunların ekmeğine yağ sürülür, ne de ikinci el motor alınır. Almayacaksın abi. Motorun yoksa oturacaksın ya da elindekini de satmayacaksın. Elindekine de sahip çıkacaksın. İstekleri de biraz dizginleyeceksin. Bu girdaba kapılmayacaksın. En temizi bu. Çünkü eldekini de kaybedersen yeni bir şey alma umuduyla alamayabilirsin yani ihtimaller arasında. Çünkü sabah bir kalkıyorsun dolar 2 lira yükselmiş, 1 lira yükselmiş. Yok faiz düşüreceğiz, bilmem ne olacak, şöyle olacak, böyle olacak. Geçici anlık manipülasyonlarla, oyunlarla günü kapatıyoruz hep. Bir sonraki gün hep bulanık suyun dibi. Ne olacağı belli değil. Motor hayaliyle yanıp tutuşan arkadaşlar, kardeşler için de gerçekten üzgünüm. Piyasa böyle olduğu için. Umarım ülkemiz inşallah tez zamanda aydınlık, ferah günlere kavuşur. Geçmişte de yine böyle dövizin uçtuğu yıllar olmuş baktığımız zaman. Ama hani ülkemiz yine ayakta kalabilmiş bir şekilde iyi günlere doğru gitmiş. Ha, inşallah yine aynısını yaşarız yani. İnşallah gene düzelir. Vizörüm buhar oldu.
Vallahi bizim insanımız bir garip. Kalkıyor adam sabah kahvesini koyuyor, sahibinden koma giriyor ya da işte başka sitelere giriyor. Oo, gördün mü bak o 5 lira yükseltmiş, dur ben de 7 lira yükselteyim, 8 lira yükselteyim. Ulan gördün mü Yamaha'nın, Honda'nın sitesinde sıfır fiyatlar, fiyat listesi açıklamışlar. Bir de böyle şey var, WhatsApp grupları var böyle. O WhatsApp gruplarından hep atılır fiyat listeleri. Motorcular birbirine atar. Oradan bir fiyat listesi gelir. Ulan gördün mü be? Vay be. Sıfırı böyle oldu. Benim motor gene değer kazandı. İyi iyi. Zarar etmedik. Kârdayız gene falan filan hani. Ondan sonra durumlar vaziyetler böyle yani. R25 gidiyor. Dış kulvardan R25. Evet arkadaşlar. Şimdi Göztepe sahile geldik. Artık Göztepe sahili bitiriyoruz. Şu taraf İnciraltı. Oraya doğru yaklaşıyoruz. Az önce şuradaydık, karşıdaydık. Bostanlı, Mavişehir, Karşıyaka. O taraflardan böyle körfezi dolaşarak geldik.
Çok güzel.
Evet, gün batımı çok güzel. Tablo gibi ya manzara.
Ha?
Tablo gibi.
Çok güzel. Deniz de çok güzel.
100 lira versem atlar mısın suya? 1000.
Hayır.
5000 lira. 7,5. 10.000 lira. Yok artık 20. Vay be. <laughs> İkna edemedim. <laughs> Bak ne güzel balık tutanlar var. Yürüyüş yapanlar var.
Oturuyorlar. Denize karşı ayaklarını uzatmışlar.
Evet çok güzel. Bisiklete binen var. Fotoğraf çeken var. Koşan var, yürüyen var. Flört eden de var. Çekirdek yiyen de var. Görüntülü arama yapan var. Şiir yazan var. Piknik yapan var. Her şey var ya. Yalnız gün batımı muhteşem. Deniz çarşaf gibi. Şuradan geçelim şunların arasından. Vıdı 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 vıdı. Harika bir manzara yakaladık burada. Şurada süper bir gün batımı var. Bulutlar böyle gri renkte. Aşağıdan böyle turuncu, kırmızı, pembe tarzında ışıklar vuruyor. Mükemmel bir manzara ve tabii ki Mustafa Kemal Atatürk arkadaşlar bakın tepede yürüyor.
Onun o yürürkenki silüeti mükemmel, yani gün batımıyla beraber o kadar güzel duruyor ki, o kadar güzel çıkmış ki. Atam huzur içinde uyu. Bak şu güzelliğe bak. Görüyor musunuz arkadaşlar? Görmüyorsanız bile ben bunu editte zoomlayacağım zaten sizin için. Daha da yakından görün diye. Daha önce hiç dikkat etmemiştim. Buradan çok geçmişliğim var. İlk defa şu an bu manzarada gün batımında harika tablo gibi gözüktü. Bariz bir şekilde dikkat çekti. Çok güzel ya. Müthiş vallahi. Evet, şimdi burada ufak bir mola vereceğiz. Benzine bak, 9.69 olmuş.
Evet, 10 lira.
Hocam bizi sapla, ay pardon fulle. Evet, V-Power olsun. Saplamışken güzel saplayalım. Millet altın alıp saklıyor ya, ben benzin alıp saklayacağım artık evde. Kavanozlara koyacağım. Değerleniyor diye. Eskiden depom tamamen boşken bu kadar alıyordu. Şimdi iki çubuk vardı da ona rağmen bu kadar aldı. Yazık. Baksana aşkım, şurada zaten kaç tane çubuk var bak. 1, 2, 3, 4, 5. Önceden bu 5 tanesi de yok olduğunda 90 liraya fulleniyordu. Şimdi iki çubuğumuz vardı da 2'deyken doldurduk.
Biliyordum, çok zam geldi. Bilmem mi?
Saçma sapan işler ya. Hayırlı işler, kolay gelsin. Hoş bulduk. Hoş geldiniz. Anam şunun tatlılığına bak.
Şey yiyor.
Bak. Pofidik ya. Bizim Cookie'ye benziyor suratı.
Aslanım, bütün köpekleri tutuyorum.
Benzemiyor mu?
Andırıyor.
Andırıyor. Tam da suratına geldi ışık bak. Gundi. <laughs> Tipe bak. Allah'ım. Seveceğim onu. Pişt, Boncuk.
Lütfen sevmeden.
Gel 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 gel. Elle elle elle.
Öyle sevmezler bir şey yani.
Ama yemeğine uzanmadım ki.
Sen elleme ben.
<laughs> Değil mi? Kapmasın. Sen geç yap, ben mi yapayım? İkimiz aynı anda mı geçelim?
Tabii ki.
Maske yok.
Baflarımız var. Hırsız gibi baflarımız var. <laughs> Bırakabilir miyim artık kamerayı ben?
Bu bir soygundur. Bütün kahveleri masanın üstüne bırakın ve polis.
Bütün kahveleri bırakın.
Kahveleri mi?
Ay çok güzel değil mi?
100 küsur, 200 kaç?
Kaç paraymış?
100, 17.490.
Çok güzel bir rakam gerçekten.
<laughs> Gerçekten öyle yazıyor ama gerçekten. Aa, 17.000. <laughs> Çünkü bunun şeyleri varmış, simleri. Bu bardaklar da güzel bak, tek kullanımlık galiba.
Eskiden o paraya R25 alıyorduk aşkım. <laughs> Hangisinden yiyeceğim?
Aslında şunu da güzel ama şunu mu yesem? Yoksa şunu mu yesem? Bunu yiyeceğim.
Sağdaki ne mi?
Evet, şu havuçlu.
Hava bu kadar soğuyunca malum kış aylarındayız. Dedik ki rotamızı değiştirelim. Evimize doğru dönelim. O yüzden dönüş yoluna geçtik. Şu anda otobandayız. Çeşme istikametine doğru gitmekteyiz. En yakın bir yerden <laughs> bu dönüşü yapacağız. Tekrardan geldiğimiz yolu geri saracağız. Böyle işte arkadaşlar. Buz gibi bir havada gidiyoruz. Allah hava soğuk da olsa arkadaşlar uzun yol yapmayı seviyorum. Güzel oluyor, keyifli oluyor. İnşallah bir videoda da güzel uzun bir rotada yolculuk gerçekleştiririz.
Evet, bugünkü gezimizin de sonuna geldik. Biraz kısa sürdü çünkü donduk. Zaten biz ateşte çıktığımızda ya yoğun bir yağmura denk <laughs> geliyoruz. Ya da buz gibi bir havaya. Bugün de hiç ummadığımız şekilde soğudu hava ama çok güzeldi yine, çok keyifliydi. Benden size sevgiler. Hoşçakalın.
Abone olsunlar. Söyle. Abone olun be.
Abone olun.
Abone olun be. <laughs> Hadi görüşürüz.